Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Futbol iki bin yirmi beş oynuyoruz. Ee, hemen girelim oyunumuza. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hemen dostluğa girelim. Hemen dostluğa girdik şuradan. Şöyle kulübe girelim hemen. Kulüpteyiz zaten. Türkiye tamam. İstanbul kırmızı yapalım. Kanala abone olun. otuz abone oluyoruz. Teşekkür ederim. Sizin sayenizde otuz abone oluyoruz. Çok teşekkür ederim size. Şimdi o, o zaman yeni oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz.
Maç başlamak üzere. Bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Evet. Isınma hareketlerini yapıyorlar arkadaşlar. Evet, ısınma hareketlerini yapıyorlar. Evet. Bizim kadromuz ve onların kadrosunu gösterdi. Ve maça başlayalım.
Başlıyoruz.
Icardi. Şimdi oy oyunumuza başladık. Icardi Sanchez'e. Sanchez Sara'ya. Sara hemen götürüyor. Sara götürüyor. Sara. Sara. Sara kaçırdım.
Kısa pas.
Şimdi. Şimdi. Şunu sal. Sale. Sale.
Kısa pas.
Sale'yi aldım. Sale'yi aldım. Sale, Sale Osimhen'e. Osimhen götürüyor. Osimhen gol! Osimhen gol attı arkadaşlar. Osimhen hareketini yapıyor. Osimhen hareketini yaptı.
Harika vuruş. Güzel gol.
Şimdi arkadaşlar. Hadi bakayım.
Tekrar.
Onlardan başladı. bir sıfır. Hadi tabakçı al.
Bu oldukça iyi.
Tabakçı aldı. Tabakçı Osimhen'e. Osimhen götürüyor. Osimhen. Arkadaşlar bu golü atarsam bir abone istiyorum. Osimhen! Osimhen çalımlarıyla birlikte. Osimhen gol atıyor. Arkadaşlar abone olun arkadaşlar. Osimhen gol attı.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Osimhen gol attı.
İşte top geliyor.
Şimdi iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Kanala abone olun ne olur bak. Emeklerim boşa gitmesin.
Oldukça iyi.
Hadi bakayım. Sanchez. Sanchez Ayhan'a. Ayhan götürüyor. Ayhan götürüyor. Ayhan. Ayhan kenardan doğru. Kenardan doğru. Hiç kimse onu ondan topu alamıyor. Ayhan bir pas. Osimhen. Osimhen kaçırıyor. Faul.
Faul.
Serbest vuruş.
Arkadaşlar gole bakın şimdi, iyi izleyin. Gol hadi.
İyi bir fırsat.
Lan var ya, biraz daha önden gitseydim.
Çizgiyi geçti. Kale vuruşu.
Şimdi arkadaşlar kale vurucunu yaptı.
Topu kendi aldı.
Icardi, Ayhan, Ayhan götürüyor. Ayhan yandan yundan yapıyor Ayhan. Ayhan pas vermek istedi. Ay e, ama güzel.
Top saha dışına çıktı.
Evet. Ne oldu ya? Sağ dışına yani. Saleh attı. Saleh Osimhen'e. Sanchez, Sanchez, Sanchez ortadan derken aha Sanchez geri aldı.
Kısa pas.
Sanchez, Sanchez ve gol!
Ne kadar harika bir fırsat.
Kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Kesinlikle abone olun. Arkadaşlar bunu Arkadaşlar kendi kalesine gol attı. Bu nasıl kaleci?
Tekrar.
Arkadaşlar üç sıfır. Bu gol için abone olun ne olur. Bak çok iyi. otuz abone olacağız hadi.
Bu oldukça iyi.
Oğlum çok iyi gol attım lan, o ne? Kaleci kendi kalesine gol attı arkadaşlar. Allah'ım enayisi ya.
Topu kendi aldı.
Hadi ya Torreira, Torreira al ya. Sanchez, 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 Sanchez. Sanchez ne yapıyorsun? Torreira ne yapıyorsun?
Kısa pas.
Torreira. Hocam ne? Hocam o yaptı. Hocam ben mi yaptım? Ya hocam ya.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Serbest vuruşunu kullandı. Aynen gol atarsın.
İyi kurtarış.
Aynen gol atarsın. Aynen. Şimdi arkadaşlar. Osimhen de o, arkadaşlar gol atarsam abone olun. A- arkadaşlar gol atarsam abone olun ne olur. Gol! Arkadaşlar abone olun. Arkadaşlar abone olun. Osimhen golünü attı, hareketini yapıyor.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Evet. dört sıfır yeniyoruz.
İşte top geliyor.
Hocam. Hocam bana bir penaltı verin de gol. Aa, birinci yarı bitti dört sıfır.
İlk yarı bitti.
Birinci yarı dört sıfır bitti. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Yarıdaki muhteşem performansı sabırsızlıkla bekliyor.
İkinci yarıya geçelim. Geçelim hemen.
İşte hakem düdüğü.
Hadi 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 bana gelsin hadi.
Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Ben ben bunların isimlerini okuyamıyorum. Benim İngilizcem sıfır. Hocam. Hocam yalan söylüyor. Verin.
Oldukça iyi.
Aha Yıldız. Yıldız Icardi'ye. Icardi. Arkadaşlar Icardi gol atarsa elli like bekliyorum. elli like bekliyorum. Evet gol attı. elli like'ımı verin.
Gol!
elli like'ımı verin. elli like'ım nerede benim?
Güzel gol.
Arkadaşlar pazar günü Galatasaray versus Fenerbahçe var. Bakalım kim yenecek. Ben Galatasaraylıyım.
Bu oldukça iyi.
Eğer Fenerbahçeliler varsa, Fenerbahçe'yi tutanlar varsa onlar da bilmiyorum yani.
Güzel bir defans.
Onlar mı yenecek biz mi yeneceğiz bilmiyorum. Pazar günü maç var. Çok önemli bir maç var.
Bu oldukça iyi.
Fenerliler ve Galatasaraylılar için. Icardi bu golü atarsa arkadaşlar ee, bir abone. Hadi.
Gol attı.
Yine attık abi. Attık.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Tamam, bu son. Artık abone istemiyorum. Tabi bu videoya bu videoda istemiyorum.
İşte top geliyor.
Şu anda çektiğim videoda yani. Anlamışsın sen. Allah. Ya konuşamıyorum da ya Allah'ım. Dilim tutuldu. Torreira.
Topu kendi aldı.
Torreira ne yapıyorsun Akgün? Akgün Icardi'ye. Hocam ayağıma vurdu.
Topu kendi aldı.
Osimhen. Osim. Ya ver.
Kısa pas.
Saleh. Saleh Icardi. Hocam faul hocam.
Çok net faul.
Faul faul. Allah Allah. Faul bana ne hocam?
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Arkadaşlar şimdi golü bakın. Golü iyi izleyin. Golü iyi izleyin arkadaşlar.
Şut!
Lan var ya ya.
Köşe atışı.
Tamam. Köşe atışı. Oo, durun. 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 Şuna verim dur.
Kısa pas.
Oy gol! Arkadaşlar gol attık. Sara mükemmel bir gol. Hareketini yapıyor Sara. Sara Ronaldo'nun hareketini yaptı. Ne alakaysa.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Arkadaşlar şimdi ya yedi sıfır yeniyoruz.
Tekrar.
sekiz sıfır yaparsam abone olun.
Kısa pas.
sekiz sıfır yaparsam abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz sıfır yaparsam abone olun. Ayhan, Ayhan. Ayhan aldı.
Kısa pas.
Muslera. Muslera şut attı. Muslera şut attı. Osimhen, Osimhen al, al Osimhen. Icardi, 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 Icardi gol! Icardi! Icardi gol attı ve hareketini yapıyor.
Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Şimdi sekiz sıfır yaptık arkadaşlar, abone olun.
İşte top geliyor.
Şimdi Sanchez alamıyor. Sanchez, Sanchez var ya böyle az iyi.
Ara pas.
Lan ne oldu ya? Taç mı oldu? Hadi taç. Taçınızı kullanın hadi.
Serbest vuruş.
Serbest vuruş mu? Hocam ne alaka? Neyse Ayhan Tabakçı'ya tabakçı. Hocam. Hocam tabakçı. Tabakçının önüne sardılar. Ne Ferdi. Ferda. Ferdi. Ferda. Ferdi Tayfur.
Kısa pas.
Hocam ne oldu ya? Ne oldu bize mi? Aha.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Arkadaşlar bakın şu taktiği iyi izleyin.
Kısa pas.
Şu taktiği iyi izleyin. Mesela ben ona verdim ya. Arkaya vereceksin. Oradan alacaksın.
Harika bir şut.
Daha or orada olmasaydı var ya gol atıyordum şimdi. O rakip orada olmasaydı. Şöyle.
Harika bir şut.
Hocam ne yaptım ben?
Out atışı.
Yine alt atışım ya. Allah'ım ya, köşe vuruşundan var ya. Evet süre doldu. Arkadaşlar süre doldu.
Ne içten bir zafer.
E, sekiz sıfır bitti maç. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dostluğa girelim. Arkadaşlar şimdi ya da tamam ülke ülkeye oynayacağım arkadaşlar. Hadi. Ha tamam.
Harika bir hava eşliğinde bu mükemmel maçın keyfini çıkarmak isteyen herkesi bekleriz.
Hadi bakayım. Evet.
Her iki takımın da harika bir performans sergilemesini
Tamam Cenk Tosun. Ya sen diyene kadar maç başlar. Sen ne diyorsun Allah Allah. Tamam Cenk Tosun kesin gol attı abi.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Cenk Tosun al. Gol. Kenan Yıldız al.
Kısa pas.
Al. Hocam faul. <laughs> E, faul yaptı. Penaltı. Penaltı verdi. Al gol. Bum.
Şut!
Lan nasıl?
Bu oldukça iyi.
Şut. Şut.
Ne kadar harika bir fırsat.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya? Ya var ya o gol nasıl atamadık ya? Biz, bizim kafamız bozuk anasını.
Kısa pas.
Tövbe tövbe hadi ya. Gol atamadık. Ya alsana Ayhan.
Topu kendi aldı.
Bizim biz yenilelim. Ya dilim dönmüyor ya. Yenileceğiz mi?
Topu kendi aldı.
Bilmiyorum. Murdur, Murdur götürüyor.
Güzel bir defans.
Ayhan, Ayhan Güler'e Güler, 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 Arda Güler, Arda Güler, Arda Güler. Ya <laughs> ya konuşamıyorum da ya. At ya. At. He? Allah Allah bir sıfır hadi. Hadi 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 başlatma şimdi golünü hadi.
Harika vuruş. Güzel gol.
Başlatıyor Allah'ım ya.
Kısa pas.
Cahanoğlu. Cahanoğlu diyor ama. Cahan Oru. Cahan Oru ne alakaysa.
Topu kendi aldı.
Cahanoğlu olmalı, yanlış yazıyorlar. Murdur.
Kısa pas.
Cenk Tosun. Cenk Tosun bu golü atar. Arkadaşlar Cenk Tosun bu golü atarsa sizden otuz like bekliyorum. Evet otuz like'ımı verin. otuz otuz like nerede? İnşallah verilir videonun sonunda. Hadi.
Bu gol
Ya ne oluyor ya? Ben ne yaptım ya? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz da reklam hadi bit. Tamam arkadaşlar.
gerçekten oyunculara moral verdi. İşte top geliyor.
Tamam. Şimdi şöyle alsam Cahan Oru'dan alsam. Aa Yıldız.
Bunu Yıldız'dan bekliyorum. Bu golü Yıldız'dan bekliyorum.
Yeter yakalayamazsın.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir vurdum.
Oldukça iyi.
Kenan Yıldız, Kenan Yıldız, Kenan Yıldız nasıl gol atamıyorsun? Kenan Yıldız. Ya neden gol atamıyorsun? Neden? Vurdun, vurdun. Kenan Yıldız'a Kenan Yıldız gol attı derken.
İyi bir fırsat.
Ya kaleci niye tutuyorsun ya? Güzel bir gol atam yok ya. Allah Allah. Şimdi var ya ben bunları döveceğim, yeter artık. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun sen? Ya Kenan Yıldız niye taşı kullanıyor ya? Allah'ım ya.
Güzel bir defans.
Ya Güler. Ya Cenk Tosun'a ver, Cenk Tosun'a ver. <laughs> Allah'ım yeter ya. Yıldız. Lan Yıldız.
Topu kendi aldı.
Yıldız Cenk Tosun, Cenk Tosun. Enayi ya. Ya niye o golü atamıyorum biraz daha? iki sıfır yeniyoruz zaten. Biraz daha yakından olsa.
Maçın ilk yarısı bitti.
Arkadaşlar kardeşim yanında. Ondan like isteyeyim mi? İstemeyeyim mi like sen?
Hı hı.
Tamam istemiyorum.
Arkadaşlar abone olun.
Tamam. Hani istemiyordun lan? Tamam ilk yarı iki sıfır bitti. İyidir hocam. Hocam on üç dakika geçmiş.
İşte hakem düdüğü.
Hocam.
Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Ya ya Ayhan. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız bu golü atacak. Ben biliyorum. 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 Kenan Yıldız bu golü atacak. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Hocam.
Oha gol.
Hocam bunlar kale var ya. Aslında gol diye bağırsana. Hadi var. Lan nasıl bağırıyorsun?
Ol.
Gol! Böyle bağıracaksın.
Ol.
Böyle goller onun için normal
Gol mu? Ol
Evet.
bir performans.
mu?
Ya sen ne diyorsun ya?
Ha gol gol.
Tekrar.
Gol.
Neyse üç üç sıfır hadi.
Bu oldukça iyi.
üç sıfır hadi. Hadi hadi hadi. Hocam. Hocam yalan. Ya penaltı verse ya keşke.
Kısa pas.
Al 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 onu da alırsın yani. Tamam Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Ara geçti Cenk Tosun, hayır kaptırma. Ya Cenk Tosun. Hocam. Ne? Hocam ne verdiniz? Hocam faul mü? Ha faulmüş.
Serbest vuruş.
Bakın taktiği iyi izleyin arkadaşlar.
Topu kendi aldı.
Taktiği iyi izleyin. Bakın.
Şut!
Taktik böyle. Taktik böyle arkadaşlar, bakın. İzleyin.
Kısa pas.
Ya bu nasıl taktik ya? Kafandan uydurdum. Ya var ya o taktiği yapamadım ya. Hadi Yıldız at ya Yıldız. Çok kişi vardı var ya. Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? <laughs> Ya Cenk Tosun niye kaçırıyorsun?
Ya çık.
Cenk Tosun ya. Cenk Tosun.
Kısa pas.
Wow. Kenan Yıldız. Gol at.
Harika bir şut.
He? Allah Allah.
Gol attı. Bu gol gerçekten oyunculara moral verdi.
Kaçırıyorlar ya bizimkiler mal ya.
İşte top geliyor.
Allah'ım dört sıfır yeniyoruz hadi ya.
Kısa pas.
Yıldız, Cenk Tosun, Cenk Tosun al. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Cenk Tosun o gol atmazsan seni döverim. Evet gol attım. Hiçbir şey yemiyorum. Gol hareketi yaptı arkadaşlar. Bittim.
Tekrar.
Arkadaşlar güler. Ya Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun niye alamıyorsun? Niye alamıyorsun Ayhan?
Bu oldukça iyi.
Ayhan neden alamıyorsun acaba? Kafasız. Hadi hadi hadi. Yıldız. Yıldız tam zamanında kaydı ama.
Kısa pas.
Oha o kadar da uçma be. Allah Allah. Ya hadi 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 ya. Aynen. Öyle arkadaşlar şöyle.
Kısa pas.
Çevirdim. Kadoguru, Kadoguru, Kadoguru. Kadoguru, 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 Kadoguru götürüyor. Kadoguru, Kadi Oguru, Oguru. Oguru, Kadi Oguru. Oguru.
Kısa pas.
Hocam.
İyi kurtarış.
İyi kurtarış diyorsun da ben pas attım. Tabii kurtarırsam. Ya bu, bu var ya, bu hoca deli ha.
Kısa pas. Topu kendi aldı.
Hocam, hocam, ay hanım. Cenk Tosun, Cenk Tosun. Cenk Tosun, Cenk Tosun gol at.
Ne kadar
Ya Cenk Tosun o gol atamıyor mu ya? Beyinsiz ya.
harika bir kurtarıştı.
yedi dakika kalmış zaten. yedi dakika dedim de yedi saniye olabilir de. Bilmiyorum yani. Ay Ayhan, Ayhan, Ay Ayhan. Hadi Ayhan. Hadi. Evet süre bitti arkadaşlar.
Ne olursa olsun kaybeden takımların skoru tam bir hayal kırıklığı.
Maç beş sıfır bitti. on yedi dakika geçmiş. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar devam etmiyoruz. Ya ben ne diyorum? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Abone olun.